Selam millet. Şu an görmüş olduğunuz çiftlikte yaklaşık olarak 350 saatimi harcadığımdan oyunu baştan sona yalayıp yuttuğumu, oyunun ayaklı wikisi olduğumu söyleyebilirim. Gel gelelim bunca saatlik serüven her zaman eğlenceli olmadı. Oyundan aldığım zevki her zaman yüksek tutmamı sağlayacak bir takım şeyleri sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoda bahsettiğim kısımları kendi oyun zevkimi arttırdığını düşündüğüm için hazırladım. Umarım sizlerin de oyundan aldığınız zevki fazlasıyla arttırmaya yarar. Lafı fazla uzatmadan keyifli seyirler. 1. Sandık düzeni. Stardew Valley oynarken oyun konforunuzu arttıracak şeylerden biri sandık düzenidir. Eğer sandıklarınızı kategorilere ayırıp eşyaları istiflerseniz her seferinde sandık sandık dolaşmaktan kurtulup neyin nerede olduğunu kesinlikle hatırlayabilirsiniz. 2. Çalışma masası. Sandık düzeninden bahsetmişken çalışma masası kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Robin'den 2000 altın karşılığında satın alabilirsiniz. Çalışma masası etrafındaki bitişik sandıklarla beraber çalışır. Bu sayede ne üretirseniz üretin her seferinde sandıklardan eşya alıp envanterinizde yer açma, eşya ürettikten sonra fazla eşyayı geri bırakma gibi amelasyon uğraşlardan kurtulmuş olursunuz. Sandık düzeni ve çalışma masası kombinasyonu oyun zevkinizi kat be kat arttıracaktır. Emin olabilirsiniz. 3. Her gün televizyonu kontrol edin. Televizyon izlemek oyunda sizi daha tutarlı kararlar almanızı sağlayabilir. Nasıl mı? Her sabah uyandığınızda evden çıkmadan önce yapacağınız ilk şey televizyonu kontrol etmek olsun. Bu sayede ertesi günün hava durumunu öğrenebilirsiniz. Falcı bacı sayesinde o gün şansınızı öğrenebilir, o günkü şans durumuna göre ana işlerinizden sonra kalan vakitte ne yapacağınıza karar verebilirsiniz. Ayrıca Soslar Kraliçesi programı sayesinde oyunun hikayesine de katkı sağlayacak ya da sizin için pek faydalı olacak yemek tarifleri öğrenebilirsiniz. Soslar Kraliçesi her pazar günü yeni tarif vermektedir. Pazar günlerini sakın kaçırmayın derim. Ayrıca her çarşamba günü rastgele yeni tarif de veriyor. Kısaca pazar ve çarşamba günleri Soslar Kraliçesi emrinize amade olacaktır. 4. Yiyecek ve içecek buffları. Yemek ve içeceklerden elde ettiğimiz geçici bufflar oyunda bize fazla fazla avantaj sağlamakta. Fakat her kuşun eti yenmeyeceği gibi buff veren iki farklı yiyecek ya da içeceği aynı anda tüketmek, önceki yediğiniz yemeğin buff'ını silip son yediğiniz yemeğin buff'ını aktif edecektir. Aynı durum buff veren iki farklı içecekte de geçerlidir. O yüzden buff'ından yararlanmak istediğiniz yemeği veya içeceği yedikten sonra canınızı ve enerjinizi tazelemek için buff vermeyen yiyecekleri ya da içecekleri tüketmeniz gerekir. Mesela ben ağaçlardan topladığım meyveleri kullanmayı tercih ediyorum. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Hangi yiyecek kolayınıza geliyorsa can ve enerji için yanınızda onu bulundurun. İçecek ve yiyecek kombinasyonunda istediğinizi yapabilirsiniz. Aynı anda buff veren yiyecek ya da içecek tüketebilir. Bunlar yiyecekte veya içecekte olduğu gibi birbirlerinin üzerine binmektense aynı anda ikisinden gelen bufflardan yararlanabilirsiniz. Hangi yemeğin hangi özellikleri verdiğinin maliyetini hesaplamak için Stardew Valley'in wiki sayfasını ziyaret edebilir.
Veya soslar kraliçesi ya da köylü halkıyla sosyallik gibi ilişkileri sürekli ilerletip kendiniz de zaman içerisinde bunları çözebilirsiniz. 5. Zencefil hayat kurtarır. Yiyecekler ve içeceklerden bahsetmişken zencefilden bahsetmemek olmaz. Bazı canavarlardan aldığınız negatif etkiler yüzünden ölme ihtimaliniz kat be kat artmakta. Özellikle sümüğe benzeyen yeşil hayaletin verdiği negatif etki yüzünden yemek yiyemez, canınızı dolduramazsınız. Bu gibi negatif etkilerden anında kurtulmak için yapmanız gereken tek şey zencefil yemektir. Zencefil adasını keşfettikten sonra belirli yerlerde çapa ile toplayabilirsiniz. Onun dışında az da bir ihtimal olsa Zencefil adasındaki slime'lardan düşürebilirsiniz. Zencefil sayesinde aldığınız bütün negatif etkilerden kurtulabilir, hayatınızı gerçek anlamda kurtarabilirsiniz. Bana güvenin. Zencefili keşfedene kadar sırf bu yeşil hayalet yüzünden defalarca kez öldüm. 6. Şans OP. Oyunda şans faktörünün gerçekten büyük fark yarattığını söyleyebilirim. Örneğin falcı bacı size şanssız bir günde olduğunuzu söyler ise balıkçılık yaparken sandık çıkarma, madende nadir eşya düşürme ya da geot kırarken çıkan eşya şansını fazlasıyla düşürmektedir. Bu sebeple şansınızı her zaman yüksek tutmakta fayda var. Şans gerçekten oyunda çok önemli bir faktör. Sırf şans konusu için apayrı bir video yapılır desem yeridir. Eğer şans hakkında daha detaylı bilgi isterseniz yorum kısmında sormaktan asla çekinmeyin. 7. Kabak çorbası. Yemekler, zencefil ve şans faktöründen sonra benim favorim olan yemekten bahsetmek istiyorum. Kabak çorbası, Robin ile 7 kalp seviyesine ulaştığımız zaman tarifini öğrendiğimiz bir yiyecektir. Maliyeti ise bir kabak ve bir sütten ibaret. Kabak çorbasının verdiği bufflar ise artı 2 şans ve artı 2 defanstır. Bu maliyete bu bufflar gerçekten muazzam desem yeridir. Artı 2 defans sayesinde canavarlardan aldığınız hasarı azaltabilir, artı 2 şans sayesinde ise nadir eşya bulma olasılığınızı arttırabilirsiniz. Hele ki falcı bacı o gün size şans sizden yana derse değme keyfine. Son olarak kabak çorbasının etkisi 7 küsur dakika sürdüğü için günde bir adet kullanmak muhtemelen yeterli olacaktır. Kabak çorbası is golden arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Umarım aradığınızı bu videoda bulabilmişsinizdir. Stardew Valley bildiğiniz gibi bir derya olduğundan anlatacak çok daha fazla şey var. Fakat hepsini tek bir videoda anlatmak tabii ki de imkansız. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa istemeniz, sormanız yeterli. Bu gibi içeriklerin devamını görmek isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.